İpsala Kocahıdır beldesinden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bugünkü teslim ettiğimiz proje İpsala Kocahıdır beldesinde üç artı sıfır bir projedir. Burada salon, mutfak bir arada tasarlandı. Bu şekilde. Burada verandamız. Bu şekilde burada verandamız. Burada ortak banyo tuvaletimiz. Böyle bu şekilde. Burada ortak banyo tuvaletimiz. Böyle. Burada bir yatak odamız. Bu yatak odamızın içinde kendine ait banyo tuvaletimiz var. Bu şekilde. Böyle. doksan beş metrekare bu proje üç artı sıfır bir projedir. üç yatak odası, salon mutfak bir arada üç artı sıfır. Burada da bir yatak odamız. Böyle. Bu şekilde. Böyle. Burada da bir yatak odamız.
Bu proje doksan beş metrekare üç artı sıfır İpsala Kocahıdır beldesinde sahiplerine Allah iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç, herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bu şekilde. Kesinlikle işinizi kime yaptırırsanız yaptırın ama çelik kapılar asla ve asla açıkta olmaz. Bu ayakkabılık sistemini bizden başka uygulayan firma neredeyse yok. Ama kesinlikle evlere çift kapıdan girilmeli. Herkese hayırlı günler.